Merhaba arkadaşlar, ben Veysel. Bugün sizlere çok güzel bir havuz panelini tanıtacağım. Buradan istediğiniz kadar takipçi kasabilirsiniz. Ee, bu panelden beğenidir, e, takipçidir, bedava izlemedir. Bir sürü hizmet mevcut zaten. Bakın görüyorsunuz, bedava instagram takipçisi, instagram yorum kasma hilesi gibi bir sürü hizmetleri var. Arkadaşlar öncelikle bilgi vereyim sizlere. Buraya açacağınız hesaplar fake hesaplar olsun. Kendi hesaplarınıza giriş yapmayın. Fake hesapları kullandıktan sonra da şifrelerini değiştirin. Bakın ben her zaman unutuyorum fake hesapların şifrelerini değişmeyi ama siz unutmayın. Ee, öncelikle şur- şuradan instagram ile giriş yapa basın. Fotoğraf olursa daha iyi olur. Bakın gördüğünüz gibi benim açtığım fake hesap. Kullanıcı adını giriyorum. Şifreyi giriyorum. Giriş yapa basıyorum. Evet arkadaşlar, hızlı bir şekilde sisteme giriş yaptık. Girdiğimizde bize yetmiş beş e, instagram beğenisi, yüz elli instagram takipçisi, yüz elli yorum, beş yüz görüntüleme, iki bin beş yüz izleme, iki yüz elli kaydetme, iki yüz elli de video paylaşma, e, hizmeti veriyor. Bakın gördüğünüz gibi buradan ekstra, e, kimin takip edip etmediğini de görebiliyorsunuz. Biz tabii ki gene takipçi yapacağız arkadaşlar. Öncelikle ben kendi takipçimi sizlere göstereyim. Önceden görün. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hesabım bu. yirmi bir bin sekiz yüz elli küsur takipçim var. Ee, bunu e, ilk seferde yirmi iki bin yapacağız. Sizler de bu şekilde takipçi kasabilirsiniz. Sistem zaten mantığı basit. on dakikada bir tekrar yapma hakkınıza sahipsiniz. Ama dediğim gibi yaptıktan sonra şifrenizi değişin. Sürekli böyle kullanım hakkınız olsun. Arkadaşlar ben buraya kullanıcı adımı yazıyorum. Kullanıcı adımı bulmasını sağlıyorum. Kullanıcıyı bul diyorum. Kullanıcıyı hemen buluyor zaten. Bakın arkadaşlar beni buldu. Ben buradan yüz elli adeti giriyorum. Burada bazen yüz elli adet verebilir, elli adet verebilir, seksen adet verebilir, yirmi verebilir, on verebilir arkadaşlar. Bu değişir. Ne kadar fazla hesap açarsanız o kadar fazla kazanırsınız. Zaten on dakikada bir yenilendiği için on hesap açsanız on tanesini yapana kadar zaten bu dakika yenilenmiş olur. Tekrar tekrar yapım sağlarsınız. Gönderimi başlata basıyorum arkadaşlar. yüz yirmi saniye süre veriyor ve yüz yirmi saniyede yüz elli takipçi göndermiş olacak bizlere. Ben buraları uzatmak istemiyorum, beklemenizi istemiyorum. yüz on dört saniye ne yapacaksınız yani? O yüzden direkt bitince takipçi adetimi göstereceğim sizlere. Evet arkadaşlar, süremiz doldu. Tek yapacağımız hesabımızı kontrol etmek. Hesabıma geleceğim, sayfayı yenileyeceğim. Takipçilerin geldiğini göreceksiniz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi takipçilerimiz geldi. Hatta bir daha sayfayı yenileyelim sizler için. Ben de önce merak ettim, baktım. Bakın gördüğünüz gibi, hatta takipçilere bakalım. Gördüğünüz gibi gelmiş takipçiler. Sizler de böyle bu şekilde takipçi kasabilirsiniz. Ben zaten dediğim gibi takipçi dağıtımına devam ediyorum. Sizler bana da yazabilirsiniz. Ben de gönderebilirim sizlere takipçi. Bu şekilde sizler de kazanabilirsiniz. Ben de kazanabilirim. Yani yorum yapıp beğenirsiniz zaten. Ee, Instagram adreslerinizi yoruma da bırakabilirsiniz. Video bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler dilerim.